Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda daha yine birlikteyiz. Herkese iyi pazarlar diliyorum. Geçen hafta çok yine hareketli, çok farklı bir hafta oldu. Hafta içi aldığımız işte Twitter'da çıkan haberler olsun, piyasanın buna tepkisi olsun. Çok değişik bir hafta oldu açıkçası. O yüzden hemen analizlerimize başlayalım derim. Şimdi bizim biliyorsunuz geçen hafta ne oldu diye bir bakalım öncelikle. Geçen hafta hatırlarsanız işte şu meşhur bizim kırmızı çizgimizi kırmıştık. Bunu kırdıktan sonra da geçen haftaki videoda da aynı şekilde söylemiştim. Buraya bir pullback olabileceğini bekliyorum demiştim. Bu da nereden oldu? Bunun yani açıkçası bunu çok fazla yani nereden olacağını bilmek çok zordu. Bunun için de çarşamba günüydü açıkçası. O gün bir Twitter'da çıkan bir hashtagle birlikte bu birazcık daha böyle netlik kazandı diyebiliriz. Şimdi o gün de tweet attım. Yani buraya kadar gelmesi gerekiyordu. Yaklaşık işte 1499, 1500 diyelim. 1500 demiştik. 1500 oraya kadar gelmesi gerekiyordu. Şurada bir gap boşluğu vardı 1495'te. Bunu da kapattı. Gap'i de kapattı. Arkasından buradaki pullback'i de yaptı ve kapanış günün en yükseğinden, hatta haftanın en yükseğinden olarak o ana kadarki en yüksekten rekor bir kapanışla 1547'den oldu. Hemen arkasından zaten akşam FED'den de olumsuz bir şey çıkmayınca gap'li bir şekilde yukarı açtık. Perşembe, Cuma günü de yukarı doğru hareket ettik. Şimdi bundan sonra ne olabilir, ne edebilir ona bakmamız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir hatırlarsanız şunu biraz daha küçültelim, şöyle yapalım. Artık yukarılara düşünme zamanı geldi çünkü. Şimdi hatırlarsanız daha önceden beri şuna paralel olarak şöyle bir paralel çizip bunu da buraya getirmiştik. Zaten bu şekilde bir şey yapmıştık. Ve geçen hafta şöyle bir hatırlarsanız mavi bir çizgi çizmiştik. Şunu da şöyle yapalım. Şöyle bir grafik çizmiştik. Ve burada biraz zorlanabilir ama burayı da bu sefer, yani buradaki üçlü tepeyi bu sefer kıracağını düşünüyorum diye söylemiştim. Burada kapanışla birlikte burayı kırdı. Zaten biraz sonra ona da bakarız. Kapanış bazlı. Kapanış bazlı geçen hafta aylık kapanışı yaptık. Rekor aylık kapanış yaptık. Bu hafta hem günlük hem haftalık olarak kapanışlarla rekor kapanışlar yaptık. Şu anda her şey rekor gidiyor. Sadece şuradaki gördüğümüz 1589'u görmedik. Şurada gördüğümüz arkadaşlar düşüşün en son artık başladığı nokta artık burası. 17 Mart tarihindeki buradaki yükseği henüz görmedik. Pazartesi günü de büyük bir olasılıkla oradaki yükseği göreceğiz diye düşünüyorum.
Ama bizim ana çizgimiz mavi çizginin üzerinde kaldığı sürece arkadaşlar bundan sonra geleceği nokta 1500 1643, 1630, 1640, 1650 bölgesi. Yani şu çizgiyi çekme durumumuza bağlı. Buraya kadar ben geleceğini düşünüyorum açıkçası. Buraya geldikten sonra ne olur derseniz buralarda artık birazcık dinlenme durumuna geçebilir. Tekrardan belki 1600'lere 1590'lara doğru bir hareket olabilir. Ama buraya kadar ben sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Geçen hafta zaten şuradaki pullback sonrası kapanış zaten bunu bence teyit etti. Yani buranın çok daha üzerleri olacağını teyit etti arkadaşlar. O yüzden bundan sonraki artık önümüzdeki bakacağımız nokta 1650'ler ve rekorlar. Zaten yurt dışı piyasalarla da baktığımız zaman, karşılaştırdığımız zaman zaten düşüktük hatırlarsanız. Şu anda yurt dışı piyasaları halen yukarı gitmeye devam ediyor. Ve biz de buna ayak uyduruyoruz. Biz ekstra aslında çok ekstra ekstra bir şeyler yapmıyoruz. Yani onlar düşerken biz gitmiyoruz. Onlarla beraber gidiyoruz. Onlar bir gidiyor, biz 1,5 gidiyoruz, 2 gidiyoruz. Bu şekilde devam ediyor. Yani endeksteki durumumuz bu. Daha kısa vadeli bakacak olursak ne olabilir diye değerlendirecek olursak da artık şurada gördüğümüz seviye şöyle bir trend olabilir. Hatta bunu şöyle 15 dakikalık alalım arkadaşlar. Şunu da silelim. Yani aslında burada böyle bir yani iğne attığı durumlarda trend çizmek zordur. Şöyle bir trend çizebilirsiniz. Arkasından şu şekilde bir trend çizebilirsiniz. İkinci gördüğü dibi çizebilirsiniz. Ama mesela şöyle de bir trend de çizebilirsiniz. Bakın orayı yok sayıp şöyle de bir trend çizebilirsiniz. Burada da zaten bakıyorsunuz bunu kırdıktan sonra bunun üzerine atmış. Bu kısa vadeli bir trend olarak gözüküyor. Zaten şunu mesela paralelini aldığınız zaman büyük posta yukarının da şöyle bir duruma gelecektir diye düşünüyorum yani. Şöyle bir kanal içinde hareket ediyor olabilir. Şunu birazcık daha eski haline getirelim. Bakın şöyle bir kanal içinde hareket ediyor olabilir açıkçası. Yani kısa vadeli çok fazla ben düşünmüyorum açıkçası ama dediğim gibi çok daha böyle genel büyük resme baktığımız zaman ki hedefimiz bu. Daha böyle ortalamaları atalım arkadaşlar. Ortalamalarda neler var? Onları atalım. Bakalım şöyle bir. 5 günlük ortalama, 6 günlük ortalama. İşte 10 günlük ortalama. 5 günlük ortalama yine yukarıda, aşağıda kaldı. Şu anda 1557'de. Ya dediğim gibi bu bölgede biraz şöyle 1590-1600 bölgesinde birazcık böyle 1-2 gün bekleyip ortalamanın kendisine gelmesini bekleyecek ya da bir düzeltme yapıp yine gün içiyle birlikte yukarı doğru hareketine devam edecektir diye düşünüyorum. Şu anda bir endeks tarafında bir olumsuz bir durum yok arkadaşlar. Yani yukarı bu şekilde devam ediyoruz. BIST 30 tarafına geçelim.
Şimdi BIST 30 tarafı tabii çok, bu sefer şu rally şöyle oldu arkadaşlar. Yani 1,5 sene önceki rally'de ya da geçen seneki rally'de şöyle olmuştu. Küçük kağıtlar önce gitmişti. BIST 100 çok ciddi şekilde yükselmişti. BIST 30 arkasından gelmişti. Bu sefer eskisi gibi, yani bundan 15 sene önce, 10 sene önce, 5 sene önceki gibi. Eskiden nasıldı? BIST 30 kağıtları gider. Sonra işte BIST 100 kağıtlar gider. En son diğer kağıtlar giderdi. Rally böyle devam ederdi. Şimdi de aynı şekilde bankalar çok olumlu gidiyor. Sanayi biraz daha geri kaldı. İşte Ereğli, Kardemir biraz daha zayıf. Aselsan zayıf. Bankalar çok olumlu gidiyor ki bankaların bilançoları çok iyi geliyor. Dediğim gibi karlarına baktığımız zaman çok ciddi bir karlılıkta artış var. Şimdi o yüzden de BIST 30 daha farklı. BIST 30 gördüğünüz gibi tarihi zirvede kapattı. Şuradaki bölgeyi geçti ve gördüğünüz gibi buralara kadar da geldi. Buradaki zirvesi neydi diyecek olursanız 1696 1700 bölgesiydi. 1700'ün üzerine attı ve ciddi bir hareket oldu diye düşünüyorum. Şimdi burada buradaki aynı şekilde duruma bakacak olursak burada nasıl bir <coughs> affedersiniz grafiğe bakabiliriz. Burada da aynı şekilde arkadaşlar bakın şöyle. Şunu biraz daha daraltalım. Bunun bir paralelini aldığımız zaman şöyle bir grafik yapabiliriz burada da arkadaşlar. Yani buradaki şunu bakın paralelini yine alalım şöyle. Bakın. Yani durum bundan ibaret diye düşünüyorum. Şunu da artık silebiliriz zirveyi. Buraya belki tekrar bir pullback yapabilir ama buradaki nihai hedef de 1800'lere geliyor arkadaşlar. Yaklaşık işte 1700'lerden 1800'lere kadar bir prim potansiyeli bence hızlı bir şekilde olacaktır diye düşünüyorum. Şu an için endeksler tarafında olumsuz bir durum yok. Bankacılık tarafına bakalım. Geçen haftanın çok daha hareketlisiydi. Bankacılık tarafı çok ilginç arkadaşlar. Bakın çok düşük olduğu için yani buradaki hedeflerimiz çok daha farklı. Yani eski zirvelere göre baktığımız zaman şunu haftalığı alacak olursak bakın. Yani bizim için 200 binler tarihi zirvelerde. Biz daha 1500'e bile gelemedik. Yani hemen hemen %30, %35'lik bir prim potansiyeli olan bir endeksten bahsediyoruz. Eski zirvelerine göre diyorum şimdi. Burada da önemli noktalar zaten şurasıydı arkadaşlar. Şunun üzerine attıktan sonra burada düşen trende gelecek arkadaşlar. Bu hafta buraya gelecek büyük bir olasılıkla. Arkasından şuradaki yatay direncimiz var. Buradaki yatay dirence kadar da bir hareket olabilir. Ama zaten şöyle söyleyeyim size. Buradaki senaryo şöyle olabilir. Şuradaki düşen trendi kırıp şuradaki yatay dirençten tekrar bir pullback yapıp devam edebilir. Ama bence açıkçası bu düşen trendi kırıp öncelikle 1658 ve 1800'lere kadar bankacılık endeksinde bir hareket olmasını ben bekliyorum açıkçası. Bankacılık endeksi için çok uzun zamandan beri söylüyorum. Olumlu, olumlu, olumluyum yani. Ve burada da bankacılık endeksinde beğendiğim kağıtlar özellikle geçtiğimiz haftaki hareketlerden sonra İş Bankası Akbank ve Yapı Kredi halen devam ediyor. Garanti Bankası zirvelerine gelmiş durumda. Garanti Bankası biraz daha geri planda kalacaktır. Artık diğer kağıtlar alacaktır. Özellikle İş Bankası bence çok daha prim potansiyeli yüksek bir hisse. Geçen haftalarda zaten o da kendini belli etti ve Cuma günkü gelen bilanço ile birlikte çok ciddi bir bence potansiyel kazandı diye düşünüyorum. Onu ilerleyen zamanlarda İş Bankası'nın grafiği açtığımız zaman da bakacağız zaten. Şimdi buradan şeye gelelim, öncelikle endeks tarafına gelelim, VİOP tarafına gelelim. Aralık vade grafiğini açıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada aralık vade tarafında yani şuradaki vadeler çok farklı. Bakın bu zaman açıldı. Yani burada şurası geçen senenin açılışı, bu vadenin açılışı. Yani bu vadede gördüğünüz gibi şuradaki vade farklarıyla buradaki vade farkı çok farklı. Bakın bu kontrat açıldığı zaman bu uzun vadeli bir kontrat, aralık vade kontratı. Çok ciddi bir taşıma maliyeti vardı ve buralara geldi. O yüzden daha böyle burada kısa vadeli şuradaki biliyorsunuz direnci konuşuyordum geçen hafta. Buranın üzerine attık ve yukarı doğru devam ettik. Burada daha çok artık X30Y vadeye bakmamız gerekiyor. Çünkü burada birazcık daha vade farkı yok. Çünkü aralık vade çok farklı bir vade arkadaşlar. 2 ayda bir açılan bir vade değil. Yılbaşında kapanır kapanmaz yeni vadesi açılan bir vade. O da Ocak ayındaki yani 2021'in Ocak-Şubat ayındaki fiyatın üzerindeki taşıma maliyeti çok yüksek oluyor. Normal olarak çok yüksek oluyor ama şu andakiyle işte BIST 30'daki sallıyorum 1500 ile o zamanki 1500'leyken şimdiki 1500 farklı oluyor. Bunu daha sonra VİOP'ta yine anlatırız. Şimdi burada X30Y vade rekorlar kırmaya devam ediyor. Rekorlarını kırdı. Burada açıkçası şöyle haftalık olarak bakacak olursak burada nerelere kadar gidebiliriz? Logaritmik olarak açacak olursak şöyle bakalım. Yani şöyle 2013'ten şöyle bakalım. Yani burada da gördüğünüz gibi şöyle bir trend çizdiğimiz zaman 1843'lere geliyor. Bu da hemen hemen 1843'lerde işte BIST 30'daki 1800'lere denk geliyor arkadaşlar. Oralara kadar bir hareket olma ihtimali yüksek. Böyle daha kısa vadeli bakacak olursak da gördüğünüz gibi şu şekilde bir hareketle devam ediyor. Buradaki şöyle bir bakın paraleli attığımız zaman bir paralel diye atarsak burada da daha kısa vadeli bir şöyle bir durum yapabiliriz yani açıkçası. Şu şekilde bir hareketle dediğimiz gibi 1800'lere gelebilir. Yine şunu şuraya kadar ikinci seferde de buraya geçtikten sonra da ikinci seferde de şuraya atabiliriz arkadaşlar. Bundan sonraki kanal hareketi de bu olabilir. Yani şöyle olabilir açıkçası. Bakın şöyle bir hareket olabilir yani. Durum bundan ibaret. Yani yön yukarı ben halen bekliyorum. Yön yukarı gitmesini bekliyorum. Herhangi bir sıkıntı görmüyorum endekslerde. Dolar tarafına gelelim.
Dolarda yani çok yani göremiyoruz arkadaşlar. Yani şu anda kimse dolarda ben şunu bekliyorum, bunu bekliyorum. Herkes 9300'den hatırlarsanız short yapıyordu. Yani o üstad tayfası diyelim artık. Herkes short yapıyordu arkadaşlar. Yani 9300'den işte ben shortumu açarım, keyfime bakarım falan diyenler vardı. İşte gördük, 9300'de gördük, 9700'de gördük. Ben göremiyorum arkadaşlar. Açık açık söyleyeyim. Bunu da söylüyorum herkese. Yani ben şuradaki direnç destek kırılmadan ya da işte uzun vadeli şuradaki şuradan gelen hareketle birlikte işte 9300'ün altına gelmeden, 9000 işte 250-300'ün altına gelmeden ben açıkçası yukarı yönlü devam edeceğini ama long açar mıyım buradan? Açmam. Yani öyle de bir durum var açıkçası. O yüzden de çok fazla dolarla ilgili yorum yapmaya gerek yok. Şimdi şöyle bir durum var. Dolarda gördüğünüz gibi artık 9.76 civarı üzerine atarsa daha kısa vadeli bakacak olursak belki biraz daha artık şuradaki 9.84'leri 85'leri zorlar. Ama dediğim gibi şuradaki destekler kırılmadığı sürece de yukarı doğru daha böyle bakın kısa vadeli bakacak olursak da şurası 9666, 966 65 seviyesi. Bunun kırılması sebepli işte 9.49 20'lere belki gelebilir açıkçası ama dolarla ilgili yorum yapmak istemiyorum çok fazla. Merkez Bankası'nın çizdiği bir grafik. O yüzden fazla yoruma gerek yok. Şimdi gelelim altına. Altın Cuma günü çok sert bir yükselişle birlikte belki de en böyle momentumu yüksek bir hareketle 1818 seviyesinden kapattı. Şimdi arkadaşlar bizim biliyorsunuz en böyle altında trend yok diye söylüyordum. Trend artık sanki olacakmış gibi geliyor. Trend olması için 1830'un bir kere üzerine atmamız lazım. 1830 aynı zamanda şuradan gelen düşen trendle de kesişmeye başladı arkadaşlar. 1830-1835 bölgesi kırıldığı noktada altında her türlü long konulur. Gram altın için buradaki hesaplar farklı yapılabilir. Hiçbir şey söylemiyorum ama ben ons için söylüyorum. Burada ons altında 1830-1850 bölgesi artık kırıldığı noktada ilk planda 1920, arkasından da 1980 bölgesine kadar bir hareket, hatta ve hatta şurası 2070 bölgesi bizim tarihi zirvemiz ons için. Oralara kadar bir hareketin olma ihtimali çok yüksek gözüküyor. Sanki altında yeni bir trend başlayacakmış gibi bir izlenim var bende arkadaşlar. Altında şimdiye kadar hep trend yok diye olumsuzluğum kaç haftadan beri ve ama bundan sonra altın tarafında özellikle dediğim gibi şurayı kırdığı noktada ben long açarım ve üzerinde yatarım arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Altındaki ons altındaki durum da bundan ibaret. Şimdi gelelim hisse taraflarına arkadaşlar. Şimdi neden başlayalım? Garanti Bankası'ndan başlayalım. Şimdi Garanti Bankası gördüğünüz gibi Burada şuradaki zirvesinin üzerine atmış durumda ya da oralarda işte 10.58 kapanışımızda 10.61 oldu. Gördüğünüz gibi buranın üzerinde kaldığı sürece yeniden şuradaki 12.30'lara doğru gelecektir diye düşünüyorum. Şimdi İş Bankası diyordum. İş Bankası'nı hemen açalım. İş Bankası ile ilgili birkaç böyle grafik paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi İş Bankası'ndaki şurası Ocak 2021 Ocak zirvesi. Burası 7'lerdi. 7'lere kadar ve Garanti Bankası burada 10.60'ı görmüştü. Garanti Bankası şu anda 10.60'da. İş Bankası şu anda 6'larda. Yani kısa vadede ben 7'nin üzerine doğru bir hareket bekliyorum açıkçası İş Bankası'nda. Burada şöyle bir grafikte paylaşabiliriz. Tekrar garanti açalım. Neden garanti? Garanti daha büyük olduğu için. Şöyle yapacağım arkadaşlar. İş CTR diyeceğim. Garanti İş Bankası'na bölüyoruz arkadaşlar. Garanti İş Bankası'na böldüğümüz zaman da gördüğünüz gibi şurada bir dönüş var. Ve buraya kadar bir hareket olma ihtimali var arkadaşlar. Tekrardan şuradaki çizgiyi zorlayacaktır diye düşünüyorum. Şuradaki yatay çizgiyi zorlayacaktır. Zaten bu ne zaman görmüş burayı? Bakın Eylül'de ayında görmüş. Eylül ayından sonra birazcık daha Garanti Bankası daha olumlu seyretmeye başlamış. Ve buradan itibaren tekrardan ben yukarı doğru bir, yani Garanti Bankası'nın daha az potansiyelle birlikte İş Bankası'nın daha güçlü bir potansiyel göstereceğini bekliyorum. Yani Garanti Bankası'nı sat, İş Bankası al durumuna geldi diye düşünüyorum önümüzdeki günler için. Tabii Garanti Bankası'nı satın diye söylemiyorum şu anda. Yani bu risksiz bir kazanç olarak söylüyorum arkadaşlar bunu. Yani Garanti Bankası sat, İş Bankası al diye risksiz kazanç olarak söylüyorum. Durum bundan ibaret. Zaten şuradaki kırmızı çizgi geçtiğimiz anda İş Bankası'nın çok daha potansiyelle birlikte şuralara kadar gelmesi gerekiyor. Bu da iki seviyeleri oluyor arkadaşlar. Bakın hemen hemen iki seviyeleri. Yani burada Garanti İş Bankası'nın Garanti Bankası'nın İş Bankası'ndan daha az potansiyel göstereceğini şu anda gösteriyor diyebiliriz. Şimdi İş Bankası'nın grafiği bu şekilde. Bankalardan Yapı Kredi Bankası'na bakalım yine. Şimdi biraz sonra Tüpraş ve Türk Hava Yolları'nın da bizim uzun zamandan beri takip ettiğimiz kağıtlara geçeceğiz. Şimdi burada da aynı şekilde arkadaşlar şuradaki 2.90 direncini kırdıktan sonra bu da Ocak'taki zirvesi olan 3.25'e doğru bir hareket gösterecektir. Buradan sonra tekrar bakmak gerekiyor. Buraya kadar bir hareket olacaktır diye düşünüyorum. Yapı Kredi Bankası'nda da bu da zaten tarih zirvelerine denk geliyor. Yapı Kredi Bankası'nın bilançosu da oldukça olumlu gelmişti geçen hafta. Şimdi Türk Hava Yolları'na bakalım. Evet. Türk Hava Yolları'nda benim çok uzun zamandan beri tavsiye ettiğim, söylediğim bir kağıtta hatırlarsınız arkadaşlar. Türk Hava Yolları, hatta çoğu arkadaşa da yeni Tüpraş olabilir mi diye söylemiştim. Türk Hava Yolları şuradaki direnci kırdıktan sonra Türk Hava Yolları hareketini belli etti ve şuradaki Düşen trendi de kırdı. Yeni şuradaki zirvelerine kadar gidecek arkadaşlar. Gözüken bu. Ha, burada arada düzeltme olmayacak mı? Geçen hafta gelen bilançoyla birlikte zaten çok ciddi bir rally yaptı. İşte %8, %9 hareket, arkasından %3'lük, %4'lük bir hareketle birlikte geldi ve bence önümüzdeki hafta olur mu olmaz mı bilmiyorum ama önümüzdeki dönemlerde diyelim. Önümüzdeki dönemlerde 19-20 bölgesine doğru hareket devam edecektir. Şuradaki pullback'i de yaptı ve devam ediyor. Burada nerede zorlanabilir diyelim. Tekrar şöyle bir 5 günlük ve 10 günlük ortalamayı açalım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, burada da yine aynı şekilde ortalamadan çok uzaklaştık. Ya ortalamayı bekleyecek buralarda ya da biraz geri gelecek. Bu da ne olur? İşte şurada 2-3 gün burada olup bir gün böyle aşağı geldim. Zaten ortalama 17'ye gelir. 17 civarında buralarda bir bu bölgede birazcık dinlenme yapabilir açıkçası. Ama önümüzdeki dönemlerde gideceği noktalar belli olmaya başladı. Yani ciddi ucuz zaten hisse. Yani şu karlılıkla birlikte ciddi ucuzlaştı ve önümüzdeki gideceği yer 19-20 bölgesi. 19-20 bölgesinde geçtikten sonra zaten artık Türk Hava Yolları'nda çok daha farklı fiyatları konuşmaya başlayacağız arkadaşlar. Şöyle bakın, zaten bu bilanço çok ciddi bir bilanço arkadaşlar. Yani fiyat olarak da çok ucuz olduğunu gösteriyor. Şöyle hemen biraz küçültelim. Küçültmemiz gerekecek. Yani şu şekilde şu kanaldan tekrar bir hareket yapabilir diye düşünüyorum. Yani şu hareketi yapabilir, şu kanal hareketini yapabilir. Şunu biraz daha aslında şöyle daha da böyle net rakamlarla yapacak olursak. Bakın yani şuradaki fiyatlar çünkü piyasa defter değeri 0.30'lara kadar düşmüştü. Bu en son gelen bilançoyla birlikte son günlerde biraz yükselmiştir. Şöyle yapalım bakalım son durumda nedir? Evet, 0.40-35'lerdeydi, 0.42'lere gelmiş. FK'sı 4 ve geçen haftalarda söyledim. Lufthansa'da da geçen hafta çok ciddi bir hareket oldu. Orada da yaklaşık %15'lik bir yükseliş oldu. Yani sadece Türk Hava Yolları'nın bilançosuyla bunu açıklayamayız. Dünya havacılık sektöründe bir olumlu bir durum var. Yani Türk Hava Yolları'nda uzun vade alayım bekleyeyim derseniz uzun vadede bu fiyatlar yani 35, 37 işte 40 artık bu bölgelere gidecekmiş gibi duruyor açıkçası arkadaşlar. Durum bunu gösteriyor. Bakalım. Hedeflerimiz sıralı hedefler vereceğiz. Sıralı hedeflerle birlikte yukarı doğru hareket bence çok sürpriz olmaz diye düşünüyorum. Gelelim Tüpraş'a. Tüpraş'ta şöyle yapalım.
Evet, Tüpraş'ta bu da hemen aylık grafikteyiz zaten. Aylık grafikten devam edelim. Tüpraş'ta buraya geldik arkadaşlar. Bu zirve şu anda bakın buradayız. Buraya geldik. Buradan sonra bir düzeltme, yani ben buranın zorlu bölge olduğunu düşünüyorum. Buralarda biraz oyalanacaktır. Belki dedim ya işte geçen haftalarda söyledim. Yani buralarda gördü aslında. Şunu şöyle hemen bir şey yapalım. Gördü aslında. Şuradaki gün düşük 137.80'i görmüştü. Yani çok aşağılara ben daha böyle 132, 133'lere bekliyordum ama 137, 136'ları gördü. Ondan sonra tekrar yukarı gitti. Bilanço günü <laughs> yine çok sert bir hareket oldu ve kapanış buralardan oldu. Ama yani bu artık Tüpraş'ta daha net olarak şu kırmızı çizginin üzerinde kalmasını beklemek gerekiyor. Yani 146-147 bölgesinin üzerinde kalıcı. Hatta şöyle söyleyeyim, 150'ye doğru bir hareket yapıp 147'ye doğru bir pullback yapıp daha net bir görüntü görebiliriz. Böyle olursa da Tüpraş'taki hareket devam edecektir ve daha önce de bahsettiğimiz 180 hedefine gidecektir diye düşünüyorum Tüpraş tarafında da. Tüpraş tarafında da olumsuz bir durum yok bana göre. Bilançosunu herkes işte beklenti 100 geliyordu, 900 geldi falan gibi söylüyorlar ama yani Tüpraş bilançosu gayet güzel geldi arkadaşlar. Marjlarındaki artışlar önümüzdeki dönemde de bunun devam edeceğini gösteriyor. O yüzden ben bir sıkıntı görmüyorum Tüpraş tarafı içinde. Tüpraş'taki long pozisyonlar, yani spot tarafı için uzun vade alımlar durabilir. İşte Viop tarafında long short yapıyorsanız buralarda biraz dinlenme yapabilir ama daha görmek gerekiyor. Short kesinlikle tavsiye etmiyorum. Görmek gerekiyor. Biraz da şu anda düşüşle ilgili hiçbir emare yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rally çok hızlı bir şekilde devam ediyor. Evet arkadaşlar, bu haftalık videomuz bu kadar. Bayağı uzattık açıkçası. Yine hafta içi beğendiğim hisseleri paylaşmaya devam ederim. Çok sayıda güzel hisseler var aslında. Onları da yapmaya kalkarsak şimdi <laughs> videonun uzun süresi bir saati bulacak açıkçası. Yine değerlendirme yaparız arkadaşlar. Önümüzdeki hafta için herkese bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. İyi pazarlar arkadaşlar.